Ukrayna'nın doğusundaki Luhansk kentinde bir araca düzenlenen silahlı saldırı sonucu 2 kişi yaşamını yitirdi, 8 kişi de yaralandı. Ukrayna ordusu 12 ayrı kontrol noktasının ayrılıkçılar tarafından hedef alındığını, bu saldırılarda ölen veya yaralanan olmadığını açıkladı. Ayrılıkçıların kontrolündeki Luhansk, Donetsk ve Horlivka haricindeki kentler Ukrayna güçleri tarafından geri alındı. Yoğun çatışmaların devam ettiği Luhansk ve Donetsk'te hava sahası sivil uçuşlara kapatıldı. Stratejik konumdaki Slavyansk kentinden çekilen ayrılıkçıların bıraktığı askeri teçhizatlara Ukrayna ordusu el koydu. Ukrayna Savunma Bakanı Valeri Heleti, silahlar hakkında yaptığı açıklamada bunların Rus yapımı olmasının şüphe uyandırmadığını ve bu askeri malzemenin çatışmalardan önce Ukrayna'da bulunmadığını vurguladı.
Якщо це російський, це чисто російський варіант, який вироблений в Росії.
Bu arada Ukrayna krizi sonrasında Avrupa Birliği tarafından seyahat yasağı getirilen Rus yetkililerinin sayısının artacağı söylentilerine Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'dan tepki geldi. Lavrov, bizi listeler veya zaman kısıtlamaları değil, akan kanın durması ilgilendiriyor dedi.